Yeni Yüzyıl Partisi, Türkiye genelindeki teşkilatlanma çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Parti Genel Başkanı Mehmet Ali Arslan, imzasıyla, Şanlıurfa Siverek İlçe Başkanlığı'na Hasan Güngörmezli'yi atadığını duyurdu. Bu atama ile Siverek'te Yeni Yüzyıl Partisi'nin güçlü bir şekilde temsil edilmesi amaçlanıyor. Genel Başkan Mehmet Ali Arslan, atama kararını duyururken Siverek'in tarihi ve kültürel önemine dikkat çekti. Siverek, köklü bir geçmişe sahip, tarihi ve kültürel zenginliğiyle dikkat çeken bir ilçemizdir. Bu ilçemizde halkımızla güçlü bir bağ kurarak, onlara hak ettikleri hizmeti sunmak için yola çıktık, diyen Arslan, Hasan Güngörmezli'nin ilçeye yeni bir soluk getireceğine inandığını ifade etti. Genel Başkan Arslan, Güngörmezli'ye yeni görevinde başarılar dileyerek, Siverek halkına seslendi: "Hep birlikte adaletin, eşitliğin ve kalkınmanın sesi olacağız. Siverek'te çalmadık kapı, sıkmadık el bırakmayacağız. Halkımızın yanında olmayı ve onların sorunlarına çözüm üretmeyi sürdüreceğiz." Siverek İlçe Başkanlığındaki yeni dönemin çok önemli olduğuna dikkat çeken Arslan, Güngörmezli liderliğindeki teşkilatın ilçeye önemli projeler kazandıracağına inandığını vurguladı.